MASSAD Derneği ve Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlüğü kekik üretimi ve tıbbi aromatik bitkiler gösteri çalışmalarına başladı. Çalışmalar kapsamında Sivrice ilçesi ve Maden Bermaz Ovası'nda ekim işlemleri gerçekleştirildi. MASSAD Başkanı Fethi Ahmet Gel konu hakkında yaptığı açıklamada çalışmaların uygulama gününe geçildiğini belirterek kekik ve tıbbi aromatik bitkiler üretiminin artacağını söyledi.
iki bin on beş yılında Tarım İl Müdürümüzün gayret ve çabalarıyla birlikte yapmış olduğumuz çalışmaların bugün uygulama günü. Tabii burada e, yine Tarım İl Müdürlüğü Müdürlüğü'nün e, otuz bin T L'lik aromatik bitkilerin üretimi için hibe desteği var. E, burada kekik ve diğer aromatik bitkilerin ekimi için demonstrasyon uygulamaları noktasında bir başlangıç, bir milat tarihi olarak kabul ediyoruz. İnşallah e, Sivrice ile başlayacak bu süreç Maden, Arıcak, Alacakaya'ya da yansıyacaktır. Burada otuz bin T L'lik e, aromatik bitkiler için öngörülen hibe desteklerinden bir bölümünü burada e, sağlayabilirsek hibe desteğini e, yaygınlaştırması konusunda da bizim için önemli bir argüman, bir avantaj olacaktır.
Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürü İsmail Gürbüz ise gösteri çalışmalarının başladığını belirterek Elazığ'ın tıbbi aromatik bitki üretiminin elverişli olduğunu söyledi. Müdür Gürbüz ayrıca genç çiftçilere verilecek olan hibe desteklerine de değindi.
Tıbbi aromatik bitkiler konusundaki demonstrasyon çalışmalarına startını bugün burada güzel bir ortamda, güzel bir arazi ortamında e, başlatmış bulunmaktayız. E, şu anda arazi çalışmaları, arazinin altyapı çalışmaları, sürümü konusunda e, uygulamaya bugünden itibaren başlayacağız. İnşallah Nisan ayında da e, direkt e, ekimine başlayacağız. Özellikle bakanlığımızın, hükümetimizin açıklamış olduğu e, genç çiftçilere yönelik e, e, hibe programları inşallah yakın bir zamanda uygulama esasları da yayınlanacaktır. Bu uygulama esasları yayınladıktan sonra özellikle bu konudaki e, yatırımlar e, tarımsal, hayvansal, tıbbi aromatik bitkileri içeren bir e, durum. E, tıbbi aromatik bitkiler konusunda da genç çiftçilerimiz e, inşallah uygulama esasları yayınladıktan sonra bir proje hazırlayıp bize sundukları takdirde e, bakanlığımızın belirlediği e, ödenekler ölçüsünde projeler onaylandıktan sonra e, genç çiftçilerimize otuz bin T L civarında bir destek sağlanmış olacak bu projeyle.